Arkadaşlar merhaba, 23 Mayıs 2021. Hepinize güzel bir pazar sabahından, güneşli bir pazar sabahından merhaba. İnşallah bu yasaklar da bir an önce kalkar arkadaşlar. Böyle daha aydınlık, daha güzel bir güne uyanırız. İnşallah böyle hastalık da hemen biter. Arkadaşlar bu temenniden sonra geçen haftanın favorisi olan Emlak YYO üzerine konuşmak istiyorum. Aslında geçen haftadan bu zamana pek bir şey değişmedi. Yön yukarı, göstergeler yükselişi teyit ediyor. Aksi zaten bir haber yok. Olumsuz yönde yani. Onun haricinde beklentimiz yukarı. Onun haricinde şunu demek istiyorum size. Dolar bazlı. Dolar bazlı incelemek istiyorum. Bundan sonra da ara ara analizlerimde dolar bazlı hisselerin dolar bazlı analizini de yapmak istiyorum. Çünkü bazı noktalarda bize fırsat sağladığını düşünüyorum. Bunu da hatta sizinle paylaşmak istedim. Emlak YYO da bunlardan bir tanesi. Bu Emlak YYO'nun mevcut, şöyle yapayım, mevcut dolar bazlı grafiği. Tabii kaç dolardan başlamış? 1.50 dolardan başlayıp 1.50 dolardan başlayıp şu an 29 yani 23 mü? 23 sent. 23 sentlerde. Arkadaşlar dolar bazlı grafiğine baktığımızda genişleyen taban formasyonunun olduğunu görüyoruz burada. Burada genişleyen taban formasyonu var. Genişleyen taban formasyonunu anlaşılacağı gibi geniş taban formasyonu, yani dip formasyonu. Burada iki noktaya da dikkat çekeceğim. Genişleyen taban formasyonu net olup olmadığını söyleyemem. Bunu söylemek de imkansız. Bu formasyon ne zaman söyleriz? 0.40 doları 0.40 sentin üzerine çıktığı zaman tamam bu formasyon doğruydu. Artık tamamen yön yukarı diyebiliriz. Dolar bazlı konuşuyorum. Yani dolar bazlı ne ifade edecek yön yukarı dediğimizde? İki şey olacak. Ya hisse senedi dolardan çok daha hızlı bir şekilde yukarı çıkacak. Ya dolar düşecek, hisse senedi yukarı gitmeye başlayacak. Ya da dolar sabit kalacak, hisse senedi yukarı gitmeye başlayacak. Bu üç ihtimalden biri olacak. Onun haricinde genişleyen taban formasyonu olarak görüntü bu şekilde. Genişleyen taban formasyonu olarak baktığımızda bu hisse senedine hedef noktasının üst direnç noktası olmasından ziyade arkadaşlar bu formasyonda genelde hedef noktası şu orta noktalar oluyor. Çok çok ilginçtir. Tecrübeyle de sabit. Yani burada kaç sent? 40 sentten dönmüyor da Şurada 30 sent diyelim. 30 sentten dönüyor. 30 sente dokunuyor, dönüyor. 30 sente dokunuyor, dönüyor. Böyle bir tuzak da olabiliyor aslında. Yatırımcıyı şaşırtma açısından, strese sokmak açısından. Bunlar da olabiliyor. Ha, bu formasyonun oradan dönmesi, o 0.30 sentten dönmesi formasyonun oluşumunu engel mi? Hayır değil. Veya oluşumu bozar mı? Hayır, o da değil. Ha, fakat böyle bir yapıya sahip olduğunu söylemek istiyorum. En azından aklımızda olsun. Hepimiz için söylüyorum bunu. 30 sentte durmazsa yukarıdaki üst kanalın üst direnci olan 40 sente doğru yolculuğuna çıkacak görünen görüntü bu şekilde arkadaşlar. Bugün farklı olarak hani TL, Emlak YYO'yu TL olarak incelemekten ziyade dolar bazlı incelemek istedim. Hepinize iyi hafta sonları arkadaşlar. Umarım analizlerimi beğeniyorsunuzdur. Hepinize başarılar diliyorum. Hepimiz için diyorum bunu. Kendim için de. Çünkü ne olacağını hiçbirimiz bilmiyoruz. Umarım size yardımcı olmuşumdur. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin hepinize.